Arkadaşlar ve bugün yanımda balon var. Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi mis gibi çok mutluyum.
Vallahi ben de çok mutluyum çünkü bugün <laughs> klasik senin bize patates işlerin meşhur, biliyor musun?
Patates patates patates.
Patates patates patates. Bugün arkadaşlar ne yapacağız balon bebiş?
Vallahi abi bugün çok güzel haberlerimiz var. Bugün süper adama pazar alacağız.
Tabii ki çok güzel bir pazar alanı seçtim. Kırmızı, böyle kırmızı beyaz güzel bir yer var, biliyor musun? Oradan almayı düşünüyorum.
Ne?
Bu arada arkadaşlar bana balon bebiş hediye etti. Çok güzel değil mi? Parlıyor altın renginde elma. Vallahi çok teşekkür ederim. Vallahi sen var ya en sevdiğim bebişlerden bir tanesisin. <laughs>
En sevdiğim oğlum.
Muah, evet. Bir tane benim atım vardı. Benim atı alalım da ondan sonra gidelim de şey alalım. Tapu falan alalım. Ondan sonra yer açalım.
Ya apartmanlar dedi mi ya?
Hani apartmanlar nereden gidiyordu ya? Unuttum apartmanları. Buradan gideceğiz herhalde.
Apartman gel abi gel, ben seni götürürüm.
Evet, tam tersinden gidecekmişiz.
No problem.
No problem. Balonmuş burayı her tarafı çözmüş.
Ben neyim Adana alayım ben.
<laughs> Adalalım size. Gel buradan gideceğiz. Gel gel, yanlış gidiyorum gel.
Fatih abi ben neyim mi?
<laughs> Gel benim atı alalım. Bir tane daha at var da sana vereyim. O da benim diğer atım. Tabii iki tane atım var benim. Gel atlarla gidelim ya. Koşmayalım artık. Zengin olma yolunda ilerliyoruz. Baksanız arkadaşlar şimdi hep demir set falan filan çektik artık. Zamanla gelişiyor.
Vallahi benim her yeri setim var ya. O da pantolon.
<laughs> Bak şimdi. Ana bir tane daha atım vardı. Nerede? Üste falan gitmiştir.
Selamünaleyküm. Kaba kaba.
Kapa kapa. Üst tarafa gitmiştir. Evet. Bakayım nerede o? Bir yere kaçmış olamaz ya. Burada vardı.
Bak sesi çıkacak.
Aa burada burada bak, burada benim evimin önünde bak.
Abi, adı ne bunun, adı ne?
Onun adı Düldül, bunun adı Hamdi.
Git vurdum git. Valla vurdum hızlandı abi.
<laughs> Gel bakalım gel. Oo şaha kalktı benim atım.
Benim kafamı vurdu ya.
Kafana mı vurdu sana? <laughs> Gel şöyle bir yana duralım, yakışmış mı?
Evet.
Yan yana. Oo vallahi çok güzel ya. Çok güzel olmuş. Senin at da çok güzel. O da benim ikinci atım, biliyor musun? Düldül onun adı. Düldül. Tabii.
Helal lan dedim.
Vallahi Düldül. Hadi git.
Helal lan.
<laughs> Ama dikkat et düşme, tamam mı bebiş?
Tamam abi tamam, iyi tutuluyorum.
Tamam o zaman. Hadi gidelim tapu alalım. Tapu yolunu da sen göster bize. Seni takip edeyim. Hadi önden sen git.
Abi şöyle. Selam. <laughs>
Burası mı?
Evet abi.
Aa gelmişiz. <laughs>
Abi.
Oo Cabbar Bey nasılsın? İyi